Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum öncelikle. Bugün bu analizde sizlerle birlikte yeni bir halka arz üzerine konuşacağız. Malum biliyorsunuz üç tane halka arz onaylandı. Bunlardan ikincisi Kütahya Şeker'e bakacağız. Kütahya Şeker'in arkadaşlar ne zaman talep toplanacağını, kaç paradan e, talep edebileceğinizi, hangi yatırım kurumları e, aracılığıyla talepler yapabileceğinizi ve bence en önemlisi bilanço durumunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Gelin bir bakalım. Baktığımız vakit arkadaşlar şurada ben kısa kısa notlarımı aldım. E, S P K bülteninde halka arzı tamamen e, ortak satışı e, tamamen ortak satış yöntemiyle yapılacak. Kiler Holding ve Torunlar Gıda'nın sahibi olduğu on bir buçuk milyon lira nominal değeri olan ve değerli hisse senedi başına yirmi bir liradan satılacak. Yani arkadaşlar yirmi bir liradan siz bunun talebini yapabileceksiniz. E, halka arz sonunda yüzde yirmi beşi borsaya açık bir firma haline gelecek. Konsorsiyum lideri Tacirler Yatırım arkadaşlar ve aynı zamanda bütün bankalardan ve aracı kurumlardan talep edebileceğiniz söyleniyor. Yani e, illa Tacirler Yatırım'da hesabınız olmasına gerek yok, fakat isterseniz de açabilirsiniz tabii ki. Dağıtım şekli eşit dağıtım olacak arkadaşlar. Kütahya Şeker borsada ana pazarda bulunacak. Malum biliyorsunuz Yıldız Pazar, ana pazar, pazar, pazar çeşitliliği var. Ana pazarda bulunacak. Talep toplaması arkadaşlar bir iki Temmuz tarihinde talep toplaması var. E, zaten tüm banka ve aracı kurumlardan talep edilebilir diye söyledim, yazdık. E, fiyat istikrar taahhütü yok arkadaşlar. Yani fiyatı biz e, istikrarlı şekilde şu kadar gün şurada tutacağız gibi bir istikrar taahhütü yok. Geri alım taahhütü de yok arkadaşlar. Tahmini arkadaşlar bir önceki halka arzlara göre söylüyorum. iki yüz elli üç yüz elli lot arasında bir e, paylaşım olacağını düşünüyorum eşit dağıtımda. Bir önceki taleplere göre bunu oranladım. yüzde yüz bu olacak diye bir şey yok. Öncelikle onu da söyleyeyim. Dedikten sonra dostlar e, birçok şeyi zaten söyledik. Şimdi en önemlisi olan bilançoya bakalım. Bakalım şirket nasıl bir şirketmiş. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, normal şartlarda herkes başka birinden bir sponsorluk alır. Fakat ben kendi kanalıma yine kendim sponsor oldum. Peki nasıl sponsor oldum onu size söyleyeyim. Arkadaşlar bizler kanalımızda üyelerimize özel e, günlük piyasa analiz videoları çekiyoruz. Analizleri çekiyoruz. Her akşam bunu yapıyoruz. Nedir? Bu, bu analizler sayesinde doları altı doksan altılardan yakaladık. Altını beş yüz on, pardon dört yüz on liralardan yakaladık. Peki bu günlük piyasa analiz videolarını sizler nasıl izleyebilirsiniz? İşte sponsorlukta bu olmuş oluyor arkadaşlar. Günlük piyasa analizi video analizlerini arkadaşlar şurada katıl butonunda bakın günlük piyasa analiz diye burada çıkıyor. altmış lira, aylık altmış lira. Katıl diyerek buradan tıpkı e-ticarette bir ürün alıyormuşsunuz gibi kredi kartınızda katıl butonuyla bu şekilde günlük piyasa analiz üyelerimize özel yaptığımız e, günlük analizlerimizi izleyebilirsiniz ve de bu sayede gün içinde Amerika tarafında neler oldu, Avrupa, Asya borsalarında durum nedir, Borsa İstanbul'da durum nedir, Dolar, altın, gümüş, euro buralarda neler olmakta ve Ve şu sıra çok trendde olan kripto para tarafında da neler oluyor, neler bekleniyor gibi bu analizleri her gün tek tek yapıyoruz. Bu sayede sizler de yatırımlarınıza daha kaliteli, daha güvenli şekilde yön verebilirsiniz. Hepinizi günlük piyasa analiz üyeliğimize bekliyorum. İyi günler. Bilançoya baktığımız vakit değerli arkadaşlar, Kütahya Şeker'in kendi sitesinde e, yatırımcı bilgilendirme tarafında zaten ilgili bilgileri sizler de bulabilirsiniz. Şurada fiyat tespit raporu tarafında ben buldum. Burada bulduğumuz vakit arkadaşlar en önemlilerden ilk başta her zaman baktım cari oranına ben bakmak istiyorum. Cari oran tarafını nasıl hesaplayacağımızı biz temel analiz eğitim setimizde zaten ben sizlerle paylaşmıştım biliyorsunuz. Ee, şurada söylemem gerekirse dönem varlıklar iki yüz otuz sekiz milyon bölü kısa vadeli yükümlülükler yapacağız. Toplam kısa vadeli yükümlülüklerde yüz kırk iki milyonmuş. Baktığımız vakit arkadaşlar kaç geldi? bir nokta altmış yedi. Güzel. bir elli civarları bizim için okeydi zaten söylüyoruz. birin üstüne okeyiz. bir elli civarları güzel diyorduk her zaman. Yani bir altmış yedi. Örnek bunun size ne manaya denk geliyor arkadaşlar? Bugün şirket faaliyetlerini durdurduğunu varsayalım. Kısa vadeli borçlarının tamamını ödüyor ve geriye belli miktar parası kalıyor. Yani kendini çevirebiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi baktığımız vakit iki bin on dokuz iki bin yirmi şeklinde bakacağım. Bir de iki bin on sekizde katacağız buna. Dönem varlıklara baktığım vakit arkadaşlar iki bin on sekizde yüz kırk iki milyon, iki bin on dokuz yüz doksan milyon, iki bin yirmi iki yüz otuz sekiz milyon. Yani dönem varlıklarda yukarıya doğru bir gidiş var. Büyüme söz konusu. Tabi sadece buna göre demeyeceğiz. Ufak ufak ineceğiz aşağıya. Duran varlık tarafında ise yani ciddi manada duran varlıklarında bir artış var arkadaşlar. O da nereden gelmiş söyleyeceğim. on sekiz milyondan on beş milyona düşmüş. Ardından bakın altı yüz milyonlara gelmiş. Yani beş yüz doksan iki milyon. Ben düz altı yüz milyon dedim. Peki bu artış nereden gelmiş arkadaşlar? Bakın. Yatırım amaçlı gayrimenkuller. E, altmış yedi bin küsurlardan iki yüz milyona çıkmış. Maddi duran varlık on bir milyondan üç yüz doksan bir milyona çıkmış. İşte bu. Yatırım amaçlı gayrimenkul, yani elinde ciddi miktarda bir gayrimenkul tutuyor fabrika. E, bir de maddi duran varlıklar anlamında, e, üç yüz doksan bir milyon burada arsalar, arsa ve benzeri, e, duran varlık olabilir. Bilginiz olsun dedikten sonra aşağıya inelim ufak ufak. Burada arkadaşlar şirketin borçlu dur-, borçluluk durumunu sizlere anlatacağım. Kısa vadeli borçlarına baktığımız vakit altmış yedi milyondan doksan altı milyona, doksan altı milyondan yüz kırk iki milyona doğru bir hareket etmiş kısa vadeli borçluluğu. Fakat şunu söyleyebilirim. Kısa vadeli borçluğunda bir artış var mı? Evet var ama dönem varlıklarında da ciddi bir artış vardı. Cari oran bir altmış yedi idi. O yüzden çok büyük bir problem görmedik. Lakin doksan altı milyondan yüz kırk iki milyona çıkan bir borç biraz dikkat çekebilir. Bilginiz olsun. Uzun vadeli borca baktığımız vakit arkadaşlar Toplam uzun vadeli yükümlülükler tarafı beş milyondan yüz on sekiz milyona çıkmış. Uzun vadeli bir borçlanma içine girdiğini söyleyebiliriz. Peki nerelerden gelmiş aslında? Ertelenmiş vergi yükümlülüğü arkadaşlar. yüz on iki milyonluk bir vergi yükümlülüğü bulunmakta. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü, bilginiz olsun. Öz kaynaklara baktığım vakit arkadaşlar toplam öz kaynakları, e, seksen dokuz milyondan yüz dört milyona, yüz dört milyondan beş yüz altmış dokuz milyona çıkmış. Buradaki öz kaynaklardaki ana gelen artış arkadaşlar duran varlıklardan geliyor. Yani şirket paraya ihtiyacı olduğu zaman elindeki duran varlıkları ciro yapabilir. Yani paraya çevirebilir arkadaşlar. Bu noktada onu söyleyebilirim. Ufak ufak yine inelim bizlerle paylaşılan bilgileri. Şimdi bir de karlılık durumlarına bakalım. Baktığımız vakit arkadaşlar kar zarar kısmı şeklinde yine iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin on sekiz şeklinde. iki bin on sekiz yılında arkadaşlar brüt kar yirmi altı milyon, oradan otuz yedi milyona, iki bin yirmide ise kırk dört buçuk milyon, kırk beş milyona doğru çıkmış. on sekizden iki bin yirmiye neredeyse bire iki olmuş. iki bin on dokuzda da otuz yedi milyondan kırk beş milyonlara çıkmış. Bu brüt kar arkadaşlar. Bir şimdi giderleri düşelim oradan. Esas faaliyet karı arkadaşlar o iki bin on sekizde on bir milyon, iki bin on dokuzda otuz milyon, iki bin yirmide yine otuz nokta altı milyon. Yani iki bin on dokuzda iki bin yirmi esas faaliyet karı aynı arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Buradan belli finansman giderleri, vergi öncesi gelir gider tarafını düştüğümüz zaman, yani FAVÖK tarafını çıktığımız zaman arkadaşlar dip toplamda bize kalan iki bin on dokuzda otuz dört milyon kar, iki bin yirmide otuz bir milyon kar. Net kar arkadaşlar bu. Burada karlılıkta bir üç milyonluk bir düşüş var. Bilginiz olsun dedikten sonra buradaki bu düşüşün ana sebebi nereden gelmiş? Bir ona bir bakayım. Finansman giderleri tarafından bir gelmiş, onu söyleyeyim. Bir de finansman gelirlerinde de hafif düşüş olmuş. O sebepten dolayı olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Burada tabii raporun devamında şeker fabrikası, ee, ne tür şekerler üret, A B şekeri, C şekeri gibi, ben çok detayını bilmiyorum hani ne şeker olduğunu. Fakat burada tonaj anlamında neler ürettiğinin detayları var. Burada işte kar marjlarından bahsetmiş. Brüt kar marjı iki bin yirmide on dokuz nokta yetmiş iki gelmiş. Brüt ama bu net değil. Ee, iki bin on dokuzda on dokuz elli beşmiş. Bilginiz olsun. Aşağı doğru indiğimizde daha başka sizlere söyleyeceğim. İşçilik giderleri vesaire şu an için onlara çok, e, yap, bakmamıza gerek yok. Şurada güzel bir grafik paylaşmışlar. Hoşuma gitti. Net satış bir de brüt kar marjı. Şimdi bakın arkadaşlar. Net satışlar arttığı vakit brüt kar marjına bir düşüş görüyoruz. Fakat net satış düşükken brüt kar marjında artış. Demek ki biraz daha sürümden kazanma mantığıyla biraz fiyatları daha düşük tutup kar marjını düşük tutup daha fazla satma tarafında olduğunu da burada onu söyleyebilirim değerli dostlar. Tamam, FAVÖK tarafından zaten bahsettim sizlere. Personel giderleri vesaire merak eden arkadaşlarınız bakabilirler bunlara. Aşağı doğru indiğimde Daha da sizler tarafında ekleyeceğim bir bilgi şimdilik. E, baktığım vakit şurada dünyada işte toplam şeker üretimi tüketiminin işte yüzde altmış biri şurada, üretiminin şurada. Yani bilgi vermişler arkadaşlar. Dünyada üreten, tüketen, ithalat, ihracat yapan ülkeleri vermişler. Yani orada döviz girdisi sağlayabildiğini, sağlayabileceğini, daha da arttırabileceğini açıkçası vurgulamaya çalışmış. Durum bu arkadaşlar. Yani e, cari oranı şurada neredeydi? Cari oranı bir altmış yedi olan karlılıkları tarafında, e, karlılıkları tarafında stabil bir seyir seyreden bir firma arkadaşlar. Gıda firması aynı zamanda. Ya malum gıda tarafında talep hiçbir zaman bitmeyecek. Doğru yönetildiği vakitte ilerleyecek, yürüyecek firmalardan olduğunu düşünüyorum. E, buradaki şeyden gelecek, halka arzdan gelecek para tamamıyla Kiler Holding ve Torunlar Gıda'nın inisiyatifinde olacağı söylen, söyleniyordu. Bilginiz olsun. Yeni bir alternatif olacak, iyi bir alternatif olacağını düşünüyorum. E, talep edeceklere veya talep etmeyi düşünenlere, yatırım yapmayı düşünenlere şimdiden hayırlısı olsun. Aynı zamanda Kütahya Şeker Fabrikası'na da hayırlısı olsun. Umarım umduklarını bulurlar. E, benim aklıma tek takılan yatırımcıya söyleyebileceğim şu: geri alım garan-, pardon, geri alım garantisi değil, sabit fiyat istikrar taahhütü ve geri alım taahhütü yok arkadaşlar. Bunlar önemli. Şirketin bilançosunda anormal kötü diyeceğim bir nokta yok. Fakat uzun vadeli borçlanmalı, uzun vadeli borçlanmalardaydı yanlış hatırlamıyorsam bir artışı söz konusu, ciddi bir artış. O da sebebi de zaten elinde tuttuğu duran varlıklardan dolayı geldiğini düşünüyorum. Şurada tekrardan bir ona bir bakayım, yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. E, toplam kısa vadeydi. Toplam uzun vadeli. Evet bakın altı milyondan yüz yirmi milyonlara da doğru gelmiş. Buradaki ana artış da zaten ertelenmiş vergi geliri diyorduk. yüz on iki milyonluk bir vergi çıkmış ee, Kütahya Şeker tarafına. Durum bu. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Umarım her iki taraf için de, yatırımcı taraf için de, yatırım bekleyen taraf için de hayırlısı olur. Tekrardan kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.